O mis gibi bak, sadece dondurma koyacağız ha. Daha ne oğlum? Mis gibi meslek oğlum. <laughs> Ama çeşitler varmış, güzel.
125 dolar.
Raspberry coffee.
8 dolar. Bu da sadece raspberry. Tek top mu istiyor lan acaba bu?
Lan ne yaptın? <laughs> Lan dur. Hayır bırak. Hayır. Hayır koy. Tamam, yamuk dursun, yamuk dursun, bırak. Raspberry ne diyor?
<laughs>
Raspberry. Oğlum bir daha öyle şeyler yapma. Buyurun. Nasıl ya?
Oğlum ben ne bileyim çıkıyor oradan.
Lan iki tane koymuşum raspberry. Sen koydun değil mi?
Hayır. Ve ya ben onu hazırlamıştım o siparişi.
Blueberry, strawberry.
Sen sola bak, sen sola bak lan.
Tamam.
Heh. Coffee and chocolate. Chocolate.
Nasıl değil abi, nasıl değil? Altta raspberry olacak. Külahımız var mı? Ha. Altta raspberry.
Burada çok külah var.
Abi şunu ama çöpe at. Oğlum bu gitmiyor elimden.
Tamam, bir tane chocolate. Bekle kardeşim.
Raspberry.
Ya oğlum sana vermedim ki. Üste koyuyordum ya adam.
Strawberry.
Ha tamam, 8 dolar verdi gitti. Coffee istiyorsun sadece.
Tamam.
Alalım kafini.
Mavi.
Alalım.
Mavi. Kahve.
Vay anasını. He. Ha. Anladım.
Vanilla strawberry.
Anladım.
Lan dur. Hı.
Lan topu yere bıraktım yanlışlıkla.
Tamam. Abi bu arada iyi gidiyoruz ha.
Kanka top yere düştü yalnız ha.
Bir şey olmaz. Külah lazım bu arada bize ya. Sen devam et. 10 partikül.
Lan külah buga girdi, alamıyorum ya.
10 partikül.
Al oğlum. Al.
Böyle bir sipariş edeyim ya. Bu ne var? Hiçbir şey.
Ver parasına git. Ha verdi parayı, tamam.
Raspberry chocolate. Lan bu chocolate değil.
Raspberry chocolate.
Aa! Oğlum bu kaşığı nasıl boşa... Ha.
<laughs> Raspberry and strawberry istiyor benden.
Külah geliyor. Oo. Ustam. Bak buradan alıyorsun külahları. Hatta dur, senin tarafına da bir tane koyayım. Bir oradan alayım, bir de ben de oradan. Bir külah bir külahtır abi.
Kanka ben dolar kazanıyorum, sen hiçbir şey kazanmıyorsun, olmaz ki öyle.
Nasıl kazanmıyorum? Oğlum ben arka plan işleri de hallediyorum.
Sen külahçı olmuşsun ya.
<laughs> Külah çok. <laughs> Külahımı anlat sen. Chocolate strawberry.
Şunun siparişini vereyim de gitmesin de bir tür. Ne istiyordun kardeş sen? Anladım. Kanka senin şu mordan çok istiyorlar ya.
Ne istiyorsunuz? Oradan tabii. Bilmiyorum, ben de şey yapmıyorum ki, hepsinden istiyorlar bende. Coffee yok.
Alalım.
Blueberry coffee. Oğlum dondurma bitiyor ha.
Blueberry and raspberry bir. Dondurma sipariş et.
Dondurma sipariş ederim.
Ver oğlum blue. Ya kanka sen külahları ne yapmışsın?
Coffee vanilla. Bu arada iyi tercih ya. Kanka ben bir şey yapmadım ya. Dur şu kahve değil mi?
<laughs> Ne lan?
Lan iki tane kahve oldu. Abi iki tane oldu kanka.
Aynen o kahve.
Bu ucundan bir yalasın. <laughs> Yalasın şunu. <laughs> Lan bir ısırık alsana ustam ya.
<laughs> Yere düştü, yere düştü.
Şuradan bir dilinin ucunda.
Mor nerede? Ben sen bak gülüm bak <laughs> doldurmuşsun kanka.
<laughs> Hayır.
Yerine bırakabiliyor muyuz?
Abi siz şununla yetinsen abi. Kusura bakma. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Mor alayım kanka.
Sana roseberry'li.
Verdi adam parayı.
Heh.
Lan, he.
Oo bak işbirliğini gördün mü? Oo.
Vay.
Vay, anlayana.
<laughs>
Bekle abi.
Blueberry and vanilya.
Heh.
Vanilya isteyen ilk kez görüyorum.
Oğlum roseberry bitti. Hepsinden birer tane.
<laughs> Bir koli bir koli.
<laughs> Abi 150 dolar ediyor ya. Çok zor ya.
<laughs> Nasıl lan?
Şimdi neyimiz var? Çok olanlardan almayayım.
Bitenleri iste o zaman hepsinden. Kanka coffee Raspberry Pi iste.
Neyimiz az şu anda?
Coffee ve Raspberry Pi.
Biraz tamam. İstedim.
Diğerleri full neredeyse. Alalım.
Strawberry, strawberry blue.
These look amazing.
Lan.
Lan?
Ay biz şeyli yaptığımız için çalıştı. Aa bak gördün mü? Yıldız önemliymiş. Biz geçen oyun hiç yıldız alamamışız.
Oo, 4 dolar. Evet.